Biraz onunla ilgili, Archie Brown'la ilgili biraz araştırma yaptım. Derby County'de Frank Lampard ve Ashley Cole'la çalışmış. Babası hasta Arsenal'li. Ashley Cole'la çalışması babası için biraz gitgelli bir durum olmuş orada.
Chelsea'den Arsenal'dan Chelsea'ye geçti diye bir düşmanlık hikayesi vardı.
Arsenal'dan Chelsea'ye geçti. Geçen sene Chelsea'nin takip ettiğine dair orada yerel basında çok fazla haber çıktı. Sonra bir gelişme olmadı onunla ilgili ama o takımların listesindeydi. Zaten İngiltere U20 takımında oynuyor önce. Sonra Jamaika milli takımını seçiyor. Oradaki rolünün de yolunun da biraz kapalı olduğunu görüyor anladığım kadarıyla. Birçok fotoğrafta, antrenman fotoğraflarında Archie Brown'ı, Fenerbahçe taraftarı buna dikkat etsin. Birçok fotoğrafta çok yüzü asık, çok gergin bir şekilde görecek ve bununla ilgili bazı haberler de çıkabilir. Bu Derby County'de de olmuş. Frank Lampard babasını çekmiş, Archie Brown'u da demişler ki sen mutsuz musun bu takımda, niye böyle? Babası başlamış gülmeye. Niye gülüyorsun demişler. Demişler ki bunun olayı o. Gülmez bu. <laughs> Bunu çocukken mahallede takma adı seri katildi demiş.
Takmada bak. <laughs> Kanım dondu.
Evet abi.
<laughs> Çocukken takmadığın seri katil olmasını istemezdim açıkçası.
Tabii. Babası çocukken, babası hafif böyle troll bir kişilik gibi geldi bana bütün hikayelerden, röportajlarından. 9 yaşında çocuğa senden topçu olmaz, senden topçu olmaz yapıyormuş. Abi 9 yaşındaki çocuğa niye yapıyorsun böyle bir şey?
Nasıl tespit etti 9 yaşında çocuk topu ilk defa vuruyor zaten.
Ya bırak olmasın ya da ya zaten.
<laughs> Aynen 9 yaşında.
11 yaşında çocuğu West Bromwich Albion alıyor. Kabul ediyorlar seçmelerde.
11.
Orada baba tamam artık bu şeyi bırakıyor çocuğa. O zaten belli ki babasının bu hafif trollüğünden dolayı çok çalışkan bir çocuk haline geliyor bu arada.
Çok gaza gelmiş.
Asla geri adım atmam diyor. İngiltere basındaki onunla ilgili analizlerde de çalışma etiği çok yüksektir diye tarif ediliyor Archie Brown'un.